Oriental Poison.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben abi Güçlü Bölüm arkadaşlar Games Survival Games 17. bölümde beraberiz. Yanımda Serhat, Sezer, Murat var. Hoş geldiniz beyler.
Başlıyor.
Hoş bulduk.
Başla.
1, 2, 3.
Hoş bulduk.
Merhaba arkadaşlar, bugün size gördüğünüz gibi Hunger Games 8. bölüm karşınızdayım. Yanımda Easy Going TR ekip, bir de Sezer var. Bugün konum tek pekim. Bak yine web girdi, gördün mü bak.
Gel buraya peki.
Ben arkama şey yapıyorum.
Evet.
Geliyorum.
Arkama şey yapıyorum.
Ben Murat'la.
Bugün konum pekim zaten.
Aa, ben bu map'i oynamıştım bir video. Beyler benim peşimden gelmeyin. Herkes kendine baksın. İlk gelmeyin dedi.
Bana ne?
Köpek gibi peşimden geliyorlar. Beni seviyorlar.
Yumruk atarım ha.
Ha, at sağ sağ sağ.
Ben atmadım lan. Murat attı.
Ben
Abi bu sefer çıkmaz. Önceki elimde ne güzel. Hadi şu gemiye gidelim şimdi.
Aga bana kim vurdu?
Gemide adam var.
yapıştırın beyler bana.
O adam geliyor.
Hayat yerine. Mal vurmayın salak gibi ya. Küfür edeceğim.
Murat vuruyor oğlum.
Nereye gideceğiz oğlum?
Hayat 10 yaşındaki bir çocuk için çok zor. Ben 10 yaşında değilim.
Altta chest var.
<laughs>
Mal
Alttaki chest
Onu al.
alma alma, alındı o Serhat, alındı, adam aldı.
aldım.
Alındı alındı.
Eray ne jitter bastım lan öyle.
Ben mi?
Makro jitter değil.
Ya tövbe estağfurullah.
Bak bak. Eray'da şey yok, mouse yok.
Mouse'um bozuk diyorum, jitter makro diyor. Murat adam var aşağıda, ne yapıyoruz burada biz? Evet ben atladım suya. Hayatını kurtaran kurtardı abi, beni ilgilendirmiyor gibi.
Ben. Abi.
Kılıcı yok.
Kaçın, atlayın suya.
Kılıcı yok ki.
Al işte.
Ben kılıcı vardır diye düşünüyorum.
Eray senin ben var ya. Hani geçen öyle oldu ya.
Sus lan.
Kes lan.
Gelin
Murat'a bak.
Murat öyle kılıçsız adamlara güvenme, hatırlıyor musun bizim çıkartamadığımız eli?
gelin benim yanıma gelin.
Ha aynen.
Manyak
Eray.
Serhat ne yaptı adam bize biliyor musun?
psikopat.
Bak dinle be.
O.
Kılıcı yoktu, yanımıza geldi, shift bastı, shift bastı. Murat adama bir tane yumruk attı. Adam bir anda eline kılıcı bir aldı, böyle taş kılıcı.
Asla.
İkimizi de.
Biz zaten kaçıyorduk, beni öldüremedi. Beni demir set adam kesiyor.
Eray taş kılıcım var birinize. Neredesin?
Bana karaya çıkıyorum.
Ya ne karası oğlum siz?
Adam shift bastı beyler.
Ben gemideyim.
Tamam tamam, oradan karaya çık, geliyorum, ben seni gördüm.
Vixtore. Tore.
Eray shift döverim.
Tore.
L L L Victor.
Ve arkadaşlar tekstür pack'im böyle işte. Öyle.
Bu arada arkadaşlar benim abonelerime de söylüyorum.
Al Eray.
Murat, Allah şunu alayım da.
<laughs> Ulan var ya.
<laughs> Bu şu an çektiği videoya 15 like ve 30 abone de paylaşacakmış peki bir iki daha bir
Ama pek de değişiklikler yap.
Var ya bir şey söyleyeyim mi?
söyle.
Şu anda hiçbir şeyim yok biliyor musun? Bir tane bile bir şeyim yok.
Aynen.
Adamda
Serhat'la ben aynı.
Yani.
Bana ne abi?
yemek bile yok.
Lan lan vurmayın.
Banana.
Ana kaldık mı?
Aynen.
Burada nereye gitmeyi düşünüyorsun Eray?
Yola.
Bu ne amına?
Botum.
Siz neredesiniz lan?
Baktım amına.
Dağa çıkıyoruz biz.
Adam var, adam var.
Arkadaşlar biz
Dur keser miyiz lan?
Şimdi.
şu anda Uniocraft'tayız. Nedeni MCS'ciler var.
Vur vur aşağı düşür, aşağı düşür. İşte bu kadar.
G G G dara dara da.
Sikerler, sikerler yiyeyim.
Adamın anasını bile stik.
Siker.
Neredesiniz?
Adamın anasını bile. Serhat
Eray neredesin?
Bir tane kılıç var.
al, al set atıyorum.
Neredesin? Neredesin?
Dur bir sus.
Ya adam var.
Dağdayız Murat.
Aga.
Dağa çık.
Allah belanı benim lan.
Adamı aşağı atarak öldürdüm.
Yapıştı adam.
Helal olsun bana.
<laughs> Allah belanı.
Ya ben demesem yapamayacaktım yani.
Yürü
Çok pro.
Neredesin lan?
lan, sen ne yaptın sanki?
Oğlum neredesin?
Ortaya gelin, ortaya gelin.
Vur dedim adama, vurmayacaktım yoksa.
Ortaya gelin.
Gel siz gelin.
Tamam.
Ha Eraylar.
Nerede bunlar? Aha.
Bende hiçbir şey yok. Bana bir şeyler atın.
Olmadı.
Ha, ikisi burada.
Ben dönerek yemek yedim, şey olmadı.
Adam ha. Oğlum 9 kişi kaldı adam.
Murat Diamond'ın var mı kanka?
Hayır.
Diamond'da olan var mı? Olup da vermeyen çarpılsın amin.
Adam geldi.
Lan.
Ciddi misin? Mal yemek.
Ya bana niye vuruyorsun öküz gibi?
Öküz gibi.
Kim lan?
Ayı gibi giriyorsunuz.
Ayrını olan var mı?
Bana ver, ben kılıç yapayım.
Al bana at.
Oğlum kır.
Ya da boş ver, al, ben diamond bulduğumuzda diamond kılıç yapayım.
Adamlar şey yapamayacak. Hadi gidelim.
Attım oraya ayrı.
Tamam Murat aldı. Bana bir şeyler atın oğlum.
Bir daha çık.
Üstümde hiçbir şey yok.
Beyler adam gelecekmiş, Serhat'mış. Neyse biz ilerliyoruz. Easy Going TR ekibi ilerliyor.
Alın size kılıç atayım, gelin taş.
Benim var.
Bizim
Ha taş.
Buraya gel.
taş kılıç, biz adam kestik ya. Pro.
Adam geliyor. Adam geldi.
Ha nerede? Adam Serhat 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 yürü.
Bana vuruyor, bana vuruyor.
Tek bir...
Kaçıyor bu baştaki kılıçsız.
Dur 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 dur.
Vurun oğlum, vurun vurun.
Okum var. Katniss atma şansım var da çok uzaktayım.
Oğlum canı falan.
Murat sağa doğru mu koştu?
Evet.
Eray al sana ok atayım Eray.
Tamam önünü keseceğim.
Kes onu.
Dur hayır hayır hayır. Dur adamın önünü keseceğim.
Kes. Geldi. Vurun lan. Serhat bu.
G G G dara dara da.
Kerler yeni.
Katniss'ın amına koydum.
Üstüme bir şeyler atın lan. Bana bir şeyler atın.
Ne Katniss koydum be.
Hiçbir şey çıkmadı abi. Bir tane iron çıktı o kadar.
Tamam. Diamond olup da vermeyen çarpılsın abi. Üçlü tim varak yazmış. Mehmet Karaca bizi görüyor. Mehmet Karaca izliyorsan selam olsun.
Öyle aman koyayım. Ha.
Video kardeş yazıyor.
Aynen Mehmet bizi kaç eldir kesmiştin.
Eray neredesin? Eray ha ok. Eray.
<laughs> Dörtlü tim. Üçlü tim mi demiş? Olmaz, gerekmezdi.
Sana ne abi, ay team sek.
Mikrofonu yakınlaştırdım. Oyun pozisyonu.
Tamam kardeş. Ama ne Katniss koydum var ya. İnat ettim Katniss atacağım o adama dedim anasını diyeyim.
Serhat abiye kılıçla buz attım ben, <laughs> öldürecektim.
Nereye?
Aga benim üstümde hiçbir şey yok. Bana atın bir şeyiniz var.
Üçlü yazmış da 4 4.
Harbi. Benim tek kafalığım var amına koyayım.
Benim zırh.
Abi kılıcı attım.
Ulan hiçbir bok çıkartamadık.
La vurma, 3 canım var.
Adam.
3 canım var.
Oğlum bir tane zırh çıkartak, bir şey çıkartak lan.
Aynen adamlar var.
O ne lan?
Aa yemeğim yok. Bana yemek at,
Lan adam adam adam
Ananı
yemek at.
adam. Adamlar dörtlü tim oldu beyler.
sikeyim.
Yemek at Eray, yemek at Eray, yemek at.
Dur dur al Sezer al.
Hop lan oğlum tamam bu 3.
Alırız la onu.
Adamlar dörtlü tim oldu.
Tek adam var.
Adam dörtlü tim oldu.
Hiçbir şey yok adamda. Diyeceğim.
Nasıl yok adam?
Beyler ben bu tekneyle git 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 git
Teknem var, teknem.
Serhat abi.
sarı git dal hemen. Git dal.
Vurmayın oğlum.
Aynen Serhat, helal olsun sana, team verin.
Serhat abi yapma yapma yapma. Seni dönüp alabilir.
Harbiden ha. Şey.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, alırız ya. Murat biraz yavaşla, boost atayım.
Oğlum adam aşağı indi. Adam aşağı indi. Vur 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 vur, at buraya at buraya.
Pardon Murat, özür dilerim. Helal olsun Murat.
Sikerler yeğenim.
Murat oradaki yapıları gördüm. Diamond'ı da ver bana.
Diamond var ha.
Lan dur la, tekne gidiyor. Kaç para verdin oğlum?
Al işte ya.
Buradan <laughs> nereye gideceğiz?
Ya abi yapma şunu.
Aga adamlar bir yerde team oldu.
Lan Eray.
Bu arada oyun trollüyor gibi bir şey olduk. Bir dakika ben yemekleri şöyle envanterimde yemek var mı?
Evet. Eray.
Diamond atsana Murat.
Diamond.
Ayrım var mı bir tane?
Ben bir tane atmıştım yere. Bakayım ben daha.
Alın set.
Beyler ortaya gelin, çabuk ortaya gelin.
Yere mi attın? Aa.
Adam olabilir, gelin lan.
Fakirler gibi alıyoruz onu.
Serhat.
Neredesin ha? Yürü yürü.
Kılıcın var değil mi?
Var oğlum.
Şöyle bir ortaya bakalım. Ortaya gidiyoruz, gel ortaya.
Neredesiniz ulan? Abi bu oyun bizde gibi ya.
Beyler beni koruyun 2 dakika, şurada diamond kılıcımı yapayım.
Bunlar da mı dörtlü team oldu?
Üçlü tim oldular kanka.
Alırsın.
Üçlü team.
İki tane golden apple'ım var ya.
Benim bir tane var.
Adamlar üçlü team mi lan?
Abi niye? Çok lan yok. Aynen.
Niye Serhat sen dörtlü oluyorsun, bir şey olmuyor da adamlar üçlü olunca mı sıkıntı oluyor?
Aynen.
Ama adamlar sağlamdır illa ki. Biz burada mal gibi <laughs> duruyoruz.
Oğlum o kadar adam kestik, daha ne istiyorsun?
Kim kime vuruyor lan?
Hiçbir şeyimiz yok ama. Bana vuruyorlar ama.
Kimse kimse yok. Aga vurmayın 2 dakika da. Ben şu oyunun seslerini dün akşam kısmışım herhalde.
<laughs>
Eray gitti.
He, korku map'inde kıstın ya.
Aynen korku map'inde kısmış olabilirim.
İyi.
Şurada açacağım 2 dakika bekleyin. Abi yanlış yer.
Korku map'i oynuyorduk Serhat abi, sonradan bıraktık sonlarına gelirken. 40 dakika oldu.
Şöyle açayım biraz. Adama Katniss attım. Bu videonun ismi de Katniss. Katniss ve dörtlü tim.
Aynen.
Dörtlü tim. Gel lan demiş. Dur bir dur, vurmayın. Adamlar gelecek.
Ortaya gel yaz. Biz de shift basar.
Dur hayır hayır yazmayın yazmayın. Mal ya.
Kim yazdı? Murat yazdı.
Gel yazdım oğlum, gelsin.
Yemek atın beyler 2 dakika.
Al.
Bana da atın. Şunu alın ya.
Al sana şey yaptım, al. Al Eray al. Şey de attım.
Sate yazmış.
Burger de aldım.
Bana da atın. Aç kaldım.
Popcorn nasıl Eray? Tadı güzel mi?
Güzel güzel. Tavuk.
Patlamış. Ne tavuğu lan, patlamış mı sıra?
Ne arkadan adam mı gelecek mesela?
Cahil.
Mal mısın oğlum? Şu elimdeki şu anda tavuk.
Bakayım.
Tavuk biliyorum, tavuk.
He.
KFC'nin tavuğu. Neyse yürüyün. Adamı gördüm beyler. Demir set.
Nerede?
Ha, tamam siz önden gidin.
Şurada. F4 yapın görürsünüz.
Bana ne?
Ben demir set mi? İlla ki aramızdan bir kişi gidecek, onu söyleyeyim.
Eray çık çık Eray, önden dalma.
Öldüm. Ananı makronu senin ben ya.
Çocuk.
Abi tuzağa düştüm ben.
Helal olsun Serhat.
Ben de tuzağa düştüm lan.
Serhat.
Ben öldüm.
<laughs>
Serhat Diamond kılıç var mı sende şu anda?
Abi o düğmeyi kim bastı
Aga ben tuzağa düştüm.
Setleri giy hemen Serhat, setleri giy, ditmeç.
orada? O düğmeyi kim bastı?
Setleri giy hemen. Setleri giy çabuk. Ditmeç mal ditmeç.
Set diyor ki ne amına koyayım.
Çıktı video.
Neyse ben videoya devam ediyorum.
Ya siktir et ya.
Ben de ediyorum. Serhat üstünde hiçbir şey yok şu anda.
Oğlum biliyorum.
Çabuk 40 saniye sonra ditmeç başlıyor.
Hadi hadi çabuk. Q'ya bas.
Oğlum hiçbir şey yok ki.
Golden Apple attı.
Abi önünde şu anda pantolon falan var.
Gelmiyor oğlum. Dolu şey.
Tamam at at şöyle at at.
Biraz ilerle.
Ha geldi.
Serhat abi Golden Apple attı.
Geldi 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 giy.
Yukarıda kask var.
Dur.
Yanda kask var Serhat abi.
Bak gelmiyor.
Ya yanda. <laughs>
Heh geldi. Yo don var. Heh.
Bak Serhat bir şu envanterini bir kapa. Soluna bak, orada kafalık var çabuk.
Soluna. Heh. İnşallah tuzağa düşersin.
Abi inşallah adamı kesersin diyeceğim de sanmıyorum.
Diamond kılıcı.
Abi diamond kılıcı adam attı ya.
Oğlum bu ne oğlum lan oğlum time.
Envanterini doldu çabuk bir saniye. Abi gitti. Al işte.
Aa GG. Kılıcın var mı?
Evet. Aha adamın seti yok.
Bak.
Ama giyecek seti iyi izleyin bak, giyecek seti.
Az siktir lan.
Ne sesi yok
Ya anasını sikeyim.
Şöyle F1 ile F1 ile izle.
oğlum?
Yo abi adam kaçıyor, yayı var.
Serhat hiçbir yere gitme, adam çarpılacak. Gitme hiçbir yere. Çarpılıyor adam, sıkıntı yok.
Tamam.
Serhat kazandı oyun.
Sikerim oğlum. Diamond kılıcımı da alamadım.
Gitme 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 Serhat gitme.
Evet.
Alkış.
Darararara.
Alkışlayın lan. Alkışlayın.
Serhat abi göster bana kılıcı falan.
Alkış.
GG yazalım.
Arkadaşlar görüyorsunuz biz orada öldük. Fakat o adamda bir şey var gibi geldi bana ama neyse.
Ha, geberin.
F1'de şöyle açalım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoyu paylaşıp like ve yorum atmayı unutmayın.
Hoşçakal.
Hoşçakalın. Bay bay.